Hentbol takımımız Beykoz Belediyesi'ni 31-28 mağlup ederek şampiyonluğa ulaşıyor. 2021-2022 sezonu şampiyonu Beşiktaş Hentbol takımı. Müthiş bir atmosfer var işte. Taraftarlarımız görüntüde. Oyuncularımızın taraftarlarımıza hediyesi. Müthiş bir atmosfer var Süleyman Seba Spor Salonu'nda. İşte taraftarımız. İşte Beşiktaş Hentbol takımı. Siyah beyazlarımız kendisine en yakın rakibi Beykoz Belediyesi'ni mağlup ederek şampiyonluğa ulaşıyor. İşte ekrana da geliyor müthiş bir sevinç, müthiş bir atmosfer. İşte görüntüde taraftarlarımız, teknik ekibimiz, karşılaşmayı takip eden yönetimimiz, başkanımız Sayın Ahmet Nur Çebi de bu sevince katılan isimlerden. İşte görüntüde birazdan röportajımız olacak. Başkanımızın röportajı olacak. Kaptanım, tebrik ederim. Şampiyonluk geldi. Neler söylemek istersin?
Vallahi çok mutluyuz ya. Hak ettik bence bunu. Gerçekten sezon başında belki bize kimse inanmadı ama şampiyon olduk, çok mutluyuz. Burnum da inşallah kırılmamıştır. Dua ediyorum.
Geçmiş olsun bu arada. Bir pozisyonda yerde kaldın.
Bu takım her şeyi hak ediyor. Camiamıza hayırlı olsun. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler kaptan. Tebrik ediyoruz bir kez daha. Ozan Arifoğlu'nun görüşleri geldi. İşte müthiş sevinç, müthiş atmosfer. Takımımızın büyük sevinci. Parke Dekol Beşiktaş Hentbol takımı. Kameraman arkadaşım Cemil Gökmen görüntüye geliyor.
Hocam tebrik ediyorum. Şampiyonluk geldi. Hissenizi alabilir miyiz?
Valla ilk defa Süper Lig şampiyonu oluyorum ben. Ama bunu tek başıma yapmadım. Sene başından beri yanımızda olan yönetim kurulu desteği. Sene başından beri yanımızda olan taraftar. Ve sene başından beri benimle beraber olan, benimle mücadele eden oyuncularım, ekibim. Hepsini tebrik ediyorum. Hepsinin sayesinde oldu. Ben yalnız değilim. Beşiktaş yalnız değil. Beşiktaş şampiyon.
Hocam tebrik ediyoruz bir kez daha. Teşekkür ediyoruz. Baş antrenörümüz Mehmet Korel Koral'ın açıklamaları ekrana geldi. Röportajlarımız devam edecek. Hentbol Şube sorumlumuz Mesut Çebi yakalamışken tebrik ediyorum. Müthiş bir hikaye. Sonunda da şampiyonluk geldi. Neler söylemek istersiniz?
Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Çok iyi çalıştık, çok iyi hazırlandık, çok iyi ekip olduk. Karşılığında sonuçta şampiyonluk da aldık. Hedef şimdi namağlup şampiyonluk. Ondan sonra Türkiye Kupası'nı almak. Çifte kupayla bu sezonu bitireceğiz inşallah.
Bugün de çok güzel bir atmosfer vardı. Taraftarımız, yönetimimiz, oyuncularımız, herkes bir arada gerçekten. Yani neler söylenir bilmiyorum.
Bizi hiç yalnız bırakmasınlar. Daha da iyilerini yapacağız. Buradan söz veriyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Mesut Çebi'nin görüşlerini aldık. İşte görüntüde yönetim kurulu üyelerimiz de bugün takip etti bu karşılaşmayı, bu başarıyı. İşte taraftarımız ve oyuncularımız. Ben sözü onlara bırakıyorum. Kendimi bu kalabalığın içine atmamak için zor tutuyorum. Müthiş bir sevinç var Süleyman Seba Spor Salonu'nda. İşte görüntüde oyuncularımız ekrana geliyor. Taraftarlarımız da bir şimdi hatıra fotoğrafı çekilecek. Evet. İşte baş antrenörümüz Mehmet Korel Koral ve başkanımız Ahmet Nur Çebi tebrikleri kabul ediyor.
Ben de başkanım biliyorum çok röportaj verdiniz ama bir mikrofon uzatmak istiyorum. Tebrik ediyorum. Çok güzel bir atmosfer. Şampiyonluk geldi. Siz de buradaydınız. Neler söylemek istersiniz?
Hentbol Beşiktaş için çok önemli bir branş. Yıllardan beri şampiyonluklarımız var. Ve Beşiktaş taraftarının çok da keyif aldığı bir spor dalı. Geçen seneki kaçırdığımız şampiyonluğa çok üzülmüştük. Bu sene şampiyon olmamız çok önemliydi. Bunu daha önceki yılların yarı bütçesiyle yapmış olan Mesut Çebi'ye teşekkür ediyorum. Ve bunların Türk sporuna önemli mesaj olması gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum başkanım. Çok sağ olun. İşte görüntüde. Aman Allah'ım sahada neler oluyor. Sevgili Cemil'den bir görüntü isteyeyim işte. Taraftarımız, oyuncularımız, teknik kadromuz bir arada. Müthiş bir sevinç. Müthiş bir sevinç bu. Taraftarımız da kutluyor şampiyonluğu. Bütün sezon burada Süleyman Seba Spor Salonu'nda. Taraftarlarımız takımımızı yalnız bırakmadı. Tabii ki takımımız da şampiyonluğu taraftarımızla kutluyor. Gerçekten çok güzel bir atmosfer. Süleyman Seba Spor Salonu'nda sizlere canlı olarak aktarıyoruz burada. Bu görüntüleri işte büyük ihtimalle oyuncumuzun formasını bir taraftarımız aldı ve fotoğraf çektiriyor. Oyuncularımız işte görüntüde takımımız, herkes bir arada hatıra fotoğrafı çektiriyor oyuncularımız, takımımız. Baran Nalbantoğlu yanımızda. Baran, tebrik ediyorum. Şampiyonluk geldi, neler söylemek istersin?
Çok mutluyuz. Gerçekten sezonun başından beri bu anı bekliyorduk. Çok çalıştık ve bunu başarının bize geleceğini biliyorduk, emindik. Buradan bizi destekleyen teknik heyetimize, yöneticilerimize, bütün takım arkadaşlarım, büyük taraftara, büyük Beşiktaş'a çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum bir kez daha işte. Taraftarımızın büyük sevinci. Orada bir yandan devam ediyor. İşte kutlamalar. Bu takım bunu çok hak etti. Bu şampiyonluğu çok hak etti.
Taraftarımız, takımımız. Genco olsun, olsun. Tebrik ediyorum. Şampiyonluk geldi. Neler söylemek istersin?
Çok teşekkür ederiz. Bir yıllık emeğimizin karşılığını bugün aldık yani. Taraftarlarımızın sayesinde biraz da zorlandık açıkçası ama ortada çok büyük bir emek var. 8-9 aylık.
King, Big King. Tebrikler. Emre de yanımızda. Emre, senin de payın çok büyük bu şampiyonlukta. Sonunda mutlu gün geldi. Taraftarlarımızla birlikte kutluyorsunuz. Neler söylemek istersin?
Ya 2 yıl aradan sonra böyle güzel taraftarın önünde şampiyon olduk. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha şampiyonluklar gelecek. Çok mutluyuz. Çok güzel oyun oynadık. Devamı gelecek inşallah. Eyvallah.
Şampiyon Beşiktaş sesleri. Müthiş görüntüler. İşte bir yandan da sevgili kameraman arkadaşım Cemil Gökmen ekrana getiriyor.
Beşiktaş abi. Beşiktaş. Beşiktaş düşmanlarının amına koyayım.
Evet. Biz şöyle işte takım menajerimiz ve oyuncumuz Mitrovic'in büyük sevinci. Menajerimizi de alalım. Canlı yayındayız. Tebrik ediyoruz. Şampiyonluk geldi. Neler söylemek istersin?
Öncelikle Sayın Başkanım Mesut Çebi'ye, Ahmet Nur Çebi'ye, oyuncularıma, teknik ekibe, herkese bu şampiyonu kutlu olsun. Beşiktaş ailesine de bu şampiyonu kutlu olsun.
Peki, teşekkür ediyoruz. İşte yine çok kritik bir isim. Bugün 7 metrede çok kritik goller geldi senden. Ve tabii ki bu şampiyonlukta payın çok büyük. Neler söylemek istersin?
Ya bu hafta zaten Beykoz Belediye maçına çok fazla çalıştık zaten. Hak ettiğimiz bir galibiyet olduğunu düşünüyorum. Rakibi kutluyorum. Takım arkadaşlarımı da kutluyorum. En büyük Beşiktaş.
Peki, teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum bir kez daha. Röportajlarımız devam ediyor Süleyman Seba Spor Salonu'nda.
Bir yandan hatıra fotoğrafı çektirenler. Evet, tebrik ediyorum. Harika bir galibiyet. Neler söylemek istersin? Ve şampiyonluk tabii ki.
Vallahi
<laughs> Ben de heyecandan.
yani çok zor bir maç olacağını biliyorduk. Buraya gelirken de Beykoz çok iddialı geldi. Çok iyi bir takım. Ama bu engeli de aşmayı bildik. Yani şampiyon olduk. Tarif edilemeyecek bir duygu. Yani çok mutluyum. Hakikaten çok mutluyum. Şimdiki namağlup buralara gelmek de çok büyük bir etki. Çok mutluyuz. Bütün taraftarımıza, yönetimimize armağan olsun diyorum.
Evet. Senin de hislerini alalım. Doğukan, senin de hislerini alalım. Birlikte alalım size. Birlikte alalım. Hislerinizi alalım çok kısa. Lütfen, lütfen. Lütfen başla.
Valla çok güzel bir maçtı. Ya öncelikle rakibi tebrik ediyorum. Elinden gelen her şeyi yaptılar. Ben takımımı da tebrik ediyorum. Mükemmel bir savaş ortaya koyduk. İki sayıdan buralara kadar geldik. Üçlere çıktık, beş, belki dörtlere beşlere çıkacaktık ama olmadı. Ama müthiş bir maç geçirdik. Herkesi kutluyorum. Herkesin eline sağlık, emeğine sağlık. Hak ettiğimiz bir şampiyonluktu diye düşünüyorum. Umarım daha nicelerini olsun.
Bugün bir takım olmak nedir bunu gösterdik. Beşiktaş takım oyunu oynadı. Lig boyunca bunu yansıttık. Bir takım olduk. Bu çok güzel uyumun karşılığında da şampiyonluğu aldık. Çok mutluyuz. Rakibimizi tebrik ediyorum. Ama Beşiktaş'ı daha çok tebrik ediyorum. Şampiyon Beşiktaş!
Tamam. Sen de bize çevirmede yardımcı olacaksın. Tebrik ediyoruz. Harika bir şampiyonluk. Neler söylemek ister?
What do you think about this champion?
This was one of the hardest championships because nobody helped us. We win it all. We work hard for everything of this.
Bizim için çok zor oldu diyor. Tek başımıza buralara geldik. Çok çalıştık diyor. Bunun için çok mutluyuz diyor.
Peki, tebrik ediyoruz. Congratulations. Okay. Evet. Takımımızın kahramanları. Hocam, hocam sizin alalım. Hocam bir saniye alabilir miyim? Çok özür diliyorum. Hocam bir mikrofonu uzatmak istiyorum. Baş antrenörümüz çağırdı soyunma odasına, çok kısa soruyorum. Hislerinizi alabilir miyim hocam?
Vallahi çok çalıştık, inandık, takım olduk, birlik olduk ve hak ettiğimiz sonucu, şampiyonluğu kazandık. Hep birlikte.
Hep birlikte. Bayağı çok çalıştık. Bayağı çok çalıştık.
Taraftarından
Genç takım, yeni takım. Hak ettik. Beşiktaş şampiyon.
Peki, tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Değerli görüşleriniz için, çünkü soyunma odasına çağırıyor.
Baş antrenörümüz bütün oyuncularımızı, teknik ekibimizi soyunma odasına çağırdı. İşte Ozan Arifoğlu son olarak görüntüde. Orada da tabii ki tebrikleri kabul edecek oyuncularımız. Biz de Süleyman Seba Spor Salonu'nda sizlere bu heyecanı aktarmaya çalıştık. Takımımızın şampiyonluğunda büyük payı olan oyuncularımızla, teknik kadromuzla, yönetimimizle röportajlar yaptık ve tabii ki Büyük Beşiktaş taraftarının bütün sezon boyunca takımımızı gece gündüz demeden destekleyen Büyük Beşiktaş taraftarının yine sevincini sizlere aktarmaya çalıştık. Bizim Süleyman Seba Spor Salonu'ndan yayınımız bitiyor. Beşiktaş'ta kalın, mutlu kalın, şampiyonluğu doya doya yaşayın efendim.